Ya ya şey şey makarasını gördünüz mü? Ulan ne güldüm ona ya. Şuna şu thumbnail var ya, Panky işte Lelinar Closer e, Faker, adamın altına şey yazmış. Bir anda Ertuğrul Sağlam, yerde Alex Ferguson. Volkan mı? Sercan mı? Rooney mi? Volkan mı? Nani mi? Ananı s**eyim, bir patlattı şu tam hani o an, anladın mı? <laughs> Sercan mı Rooney mi? Bir tarafta Ertuğrul Sağlam, bir tarafta Alex Ferguson. <laughs> Sercan mı Rooney mi? Volkan mı Nani mi? Hmm. <laughs> Sercan mı Rooney mi? Genç Kabız mı Faker mı? Ozan mı Berbatov mu? Bu adam vermez. Ne diyorsunuz? Gene biz blind. Aa verdi lan. Biz ne oynayacağız ya? Yıl geldi ha babadan. Ne oynayacağız? Rumble Bamna. Fena şeyim geldi ama ya. Güvenim geldi. Dakika yirmi sola baron koyan Yorick. Belki güzel bir tank bir şey çekebilirim ya chatim. Volibear. Aa Volibear oynayalım. Volibear takılalım. Değil mi? Volibear da kayar yani ha. Full A P voli değil ya. Şey build'li voli. Voli kayar ya. Siyah bak, Duality Dragon'un siyahı da var. Kayar yani. Top lane oynayan yok ki ya Vastayus. Çok açmıyor ya, yayın bıraktı Ahmet. Papi güzel. Papi bayağı hoş bu arada. Ben, ben Volibear bence Papi'nin bacısı, ne diyorsunuz? Volkan mı Rooney mi? Taste of Blood, Ingenious Hunter. Şu. The Health. The şey. Demolish. Ovyah. Ovyah, Ovyah böyle. Aa, aa, aa. Aldım mı? Aldım lan, çok iyi oldu ha son anda. Bu full şey ya, full tank oynanıyor char. Yani bugün iki saattir üç saattir LoL oynuyorum. Hep aynı adam var oyunumda, şu Kalista. Nashor ya, o build'i de yaparsın İbo ama yeni bir e, Volibear build'i var. Onu yapmayı düşünüyorum ya. Ha, ondan aldım yani Volibear'ı. They might invade, let's go buraya. Ne bakalım, they might invade dedi lavuk. Adamların da pickleri tatlı, bizimkiler de tatlı bence. Vallahi A P Voli de kayabilir de yok ya. Böyle tier'lı mier'lı. Invade invade yok ya, salalım onu. Yok ya, geçen onun üstüne birkaç tane daha oynadım. Evin güzel geçti o Volibear'lar. O build de işliyor yani. Yok ya Çağatay, item item lazım yani. İtemden yani, Winter Approach'tan yani. Bunda A P yok, gitsen iyi olmaz mı? Evet öyle bir ihale var ha aslında. Doğru diyorsun. Vallahi öyle bir ihale var da ben yine de A P oynamayacağım ya. Ben yine de oynamam yani A P, söyleyeyim ben size. Ve bir diğer wave'i de bir seriye alalım.
Kudi kudi. Aa, yedi onu, güzel. Nice. Şimdi board'umuzu atalım. Odumuzu da içelim. Daha adam bacaya başladı. Teleport Ezreal şekli ha kanka. Flash atacak. Woo! That one was good though. Öldük mü? Eh. Eh eh eh. No fela. Kesersin ha sen onu. Dive top. Burada dive atabiliriz elemana ya. Burada bu adama bizim kesin dive atmamız lazım ya. Pasifi de gitsin elemanın. Öldü öldü. Adam direkt base atması lazım. Aç gözlülük yaptı. Ha, Q kuleye vurmuyor mu lan artık? Nice. Çok iyi. Abi herkes lethal tempo yürüyor. Senin yanlış. Abi. Abi Max Silver'ını koyayım abi. Ha? Proxylesen iyi olmaz mı? Nasıl proxyleyeyim kanka? Bel'Veth nerede bilmiyoruz ki. <laughs> Abi herkes lethal alıyor. Sen niye almıyorsun? Bence öldü mü bu adam?
An ally has been slain. Double kill. You have slain an enemy.
Sen... Ve bir tane daha şey vurursak. Bir demolish daha patlar mı ya? Bel'Veth tapa çıkıyor. Böyle saklanıp atacağım E'yi. Belki yer. Ha, gördü eleman beni. Öldü öldü.
Hadi lan Jace, öldür onu. Jace, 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 Jace nereye gittin kanka? Aa Jace ayrı bir çocuğusun bu oğlum. Helal olsun valla. O da öldü. Vayne de intiliyor. Allah Allah billah. Adamın Q'su vardı yani, böyle şey attı M'yi de. Predict atmaya çalıştım da. Beceremedik. Bir ara benim cooldown botunu çekmem lazım ya.
Has been slain.
O lavuk M R botunu alıyor direkt şeyden çıkıyor ha. Bel'Veth nerede acaba ya? Şu an yaptığım çok büyük hata. Yapmamam lazım aslında da. Bir ultim falan da yok yani. Şu an bir anda adamlar bir çıksa ölürüm. Yine boş ver benim acelem. Bilmek lazım ya Bel'Veth'i. Lan şeylerini keselim bari. Güzel plate aldım bu arada ya. Ya bu dakikadan sonra şeyleri vurup bakacağız dalgamıza ya. Bel'Veth mi geldi lan? Yok. Bu arada adama hiçbir şey atmayacağım ya. Gitsin. Ama o öldü. Tamam, plate'i de alamadık, ona üzüldüm ya. Valla plate'i alsak bari çok tatlı olurdu ha. Ulti de cooldown'a girdi. Kim aldı kill'i? Poppy mi aldı? Poppy aldı herhalde. Büyük minyonu bu adam unutsun. Geldim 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 geldim.
An ally has been slain.
Gelmedim.
An enemy has been slain.
Şu an bayağı güçlü olacağım ama ben Poppy'ye karşı chatim. Ben bence böyle agresif oynamaya devam edeyim ya. Bel'Veth'in anasını yani. Dur bir şu an şu büyük minyon bir ölsün de. Onun büyük minyonu ölmedi, gördünüz mü? İtemi hep çalıştırmam lazım chatim şöyle. Plate'i de aldım. Adamı vurup vurup bu itemi çalıştırmak lazım. Mesela. Hiç sorun değil. Hiç canımız da olacak zaten. Bunun range'ine girelim de. Adam bize bunu yapacak. Bitecek ha bu da. Neye bakıyor?
Çık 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 gel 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 öldü öldü. Al kili. Kuleyi de alacağız. Fena değil. Bel'Veth inşallah bizi gelip kesmez ya. Ya şu an yaptığım aşırı riskli ya. Bel'Veth nerede Allah bilir yani. Alamayacağım ha kuleyi. Ya da riske atıp alsak mı ya? Ben Bel'Veth'i görüyoruz. Aldık.
Shut down. Your team has destroyed a turret.
Nice desu. Fimbul da bitince muazzam olacak. Vallahi. İyi, çok iyi. Helal olsun. Bey de bitsin. Şu Fimbul ve Winters bayağı açılacak çar.
An ally has been slain.
Ha? Go. Go. Hadi oğlum rol git bakayım.
An enemy has been slain.
Helal oğlum Jace. Şimdi ben bu adamı aslında
An ally has been slain.
böyle E atınca falan aslında adamı bırakıp base'de attırtabilirdim ona. Şey gelecek ya, Galio falan gelecek, çıkacağım. Geliyor mu lan?
Enemy killing spree.
Vallahi son anda çıktık ama. Bizim Jace iyi mi oynuyor, kötü mü oynuyor hiç belli olmuyor elemanda. Hadi lan Ampong dön ona böyle çevir sopayı. Ampong bok torbası. Ne gerek vardı ki? Ne gerek vardı yani? Bam! Yapma Ezreal ve yetmedi mi koçum? Yetmedi mi yani Ezreal öyle mal mal ölmeler? Bizim Ezreal damage atmayacak ya. Biliyor muyum ya ben? Şimdi ölmüyoruz ya. Tamam kaçtı.
An ally has been slain. Your team has destroyed a turret.
Yani adamların yaptığı geri zekalılıktan başka hiçbir şey değil ya. Koydum aptal. İki tane mid iki aldık.
Been slain.
Çok salaklar ya. Abi hem midden tier iki aldık hem bottan tier iki aldık. Neyse atlayıp adama şey atsana. Lan bayağı salaklar. Poppy no fe. Play play. Adamlar felaket sıçtı ya. Ezreal da ne kadar ezik ya. Abo.
Ally has been slain.
Lan adamın flash'ı yok. No fe, no fe, no fe. Oğlum neden kaçıyorsun ya? Dalsana şuna.
Double kill.
Fimbul olsa var ya analarını s- demek ya. Fimbul orada bir bitse. Adamlar fena sıçtı yalnız. Çok zaman kaybettiler top'ta. Biz hem mid ikiyi aldık hem bot ikiyi aldık. O fight'ı kazanma ekstra oldu bu arada. Muhtemelen ama adamlar beni böyle direkt öldürebileceğini falan düşündü de chatim ondan denediler. Ayıksınız ama değil mi siz bu build'in güçlülüğüne şu an? Şu an var ya hani o Bel'Veth Poppy Moppy gelsin analarını altmış C S öndeyiz ha. Ben gitmem oraya bu Wukong yoksa haberiniz olsun. Hadi geldim ya. Geldim geldim. Ben.
You have slain an enemy. An ally has been slain. An enemy has been slain.
<laughs> Çıkın çıkın. Çık çık çık. Boş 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 orası. <laughs> Dünyanın en kötü üç build'ine ya. Ya İko sen salak mısın oğlum ya? Oyundan haberin yok mu oğlum? Makara mı yapıyorsun İko yoksa bunlar senin ciddi düşüncelerin mi? Kanka ne yapıyorsunuz? Ya ne yapıyorsunuz oğlum ya? O bok mu var orada ya?
Enemy double kill.
Free Drake. Onun yerine koşup ölelim. Daha iyi. Tamam yavaş oyna. Hey sen ölme. Bu arada biz bunları oynarız bu arada. Güzel hareket. Oynadık oynadık. Bel'Veth Bel'Veth. Bel'Veth. Oğlum ben çok güçlüyüm yemin ediyorum size. Makara geliyor da. Yani adamların mümkün mertebesi yok beni öldürmek için. Biz bu adamı öldüremeyiz burada ya. Galio nerede Galio? Kanka ben ölmem ya bence. Siz yani boş yapıyorsunuz şu an.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Onu yersem ölürüm. Onu yemem. Onu dodge'lamam lazımdı. Yine oyunun anasını
Ally has been slain.
gibi şeyleri almak bu sefer de bizden sıçtık ya. Aa, dön dön kanka, dön onu. Aa, çok iyi çok iyi. Drake Drake. Guys, can we get Drake? Çünkü bir de Split Visage'im olsa orada. Demek ki ne analar siz. Q'ye kanka. Jayce. Jayce hadi artık. Oy Jayce ya, yalarım bu oğlum.
An ally has been slain.
Biz için bir bitsin var ya, anasını ölmeyeceğim moruk. Harbi ölmeyeceğim.
Has been destroyed. Enemy killing spree. An ally has been slain.
Ben ölüyor muyum? Ne, şu an kolay kolay ölmeyiz ha. Öldük bu sefer. Şey patlasa aman ne yapayım, beş kişi vuruyor tabi öleceğim. İşte bizim hani arkamda biraz böyle damage atabilen e, adamlar olsa. Ezreal'da ne yapsın kim ya? H H'ye girmedim oğlum, Galio'ya girdim. Adam lantern attı ya. Ya bir grup olup fight yapsak bitecek oyun da. Bez getir. Ezreal biraz damage attı oğlum. Hani inceden. Onu adam şeye E atacak ayık. Acil şu Split Visage'ı bitirmemiz lazım ya. Acil Split Visage lazım. Jayce aynen Jayce. Bir tek Jayce damage atıyor şu an. Ama Poppy dört beş, şu Poppy var ya, işe yarar oldu oyununda. Gel ne yapıyorsun, neyin peşindesin kanka ya harbi anında. Daha doğrusu şu an baron veririz ama.
Enemy killing spree.
Öldük.
You have been slain.
Nice. Nice try guys. Third mail. That was really good try. Wukong. Verin şimdi F F'i. Neyse o kadar girme. Ananı. Gel hadi be oğlum. Oğlum adamlar baronu aldı aldı aptal çocukları aldı adamlar baronu.
Enemy rampage.
Ya bu Wukong'a dokuz x'i koyup bence direkt direkt diğer oyuna geçmemiz lazım şu an. Oy Ezreal'ın tipi kes.
An enemy has been slain. An enemy is unstoppable.
dokuz x whoop and bot go next.
Ally has been slain.
Kong perma E F K ya. Allah eleman perma A F K. Abi güzel fight yapamıyoruz ki yani, nasıl yapacaksın? F F F F F F verin çıkalım ya.
Kaç. Bot lan bu Wukong harbiden bak. Eleman harbi bot. Ne, ne geliyorum? Ne yapacağım? Oha, o kadar ezilmiyorsun ha babuş. Aa baitledi lan. Oyna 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 oyna. Nice. Abi bir tane şöyle güzel bir fight çıksa belki kazanırız ya. Bala göte. Geldim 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 geldim. Ya kanka ona ne yapacağız ki ya, ben onu anlamıyorum. Damage yok, damage yok, yok, yok. Bak Jayce öldüğü an damage yok takımda. Jayce öldüğü gibi damage'in D'si yok takımda. Hadi Jayce ölmemiş, yine damage yok. A D carry yok bizde bir kere. Galio'ya bak iki K vurdu herif. Helal lan bok pong. Oynamaz mısın? Bayım oynayamazsın ki, nasıl neye oynayacaksın? Galio iki bin vuruyor. Seni baitliyor herif kanka, ayıksın değil mi ona? Öl ya bir anda, sen de rahatla biz de rahatlayalım hadi. Kanka sen o adama nasıl neyin damage'ini atacaksın ki? Peki ben bununla damage atacağım herife. Yok hani bir şeyin damage'ini atamaz. Kaçacak bu adam. Ezreal hadi lan. Ezreal. Ezreal hadi be oğlum. Buna buna Ezreal evet. Bak Poppy'nin adam shield'ını. Oh yeah man. Yan yana Black Cleaver daha alacağım da falan da filan da. Bize biraz level lazım ya. Level'da çok under level kaldık chatim. Level alırsak saracak. Yok yok bir şey yapmayın. Adamlar soul alırsa biter yalnız bu oyun. Kalista bir can kaçtı bu arada. Aslında Anathema alabilirdim ha. Anathema alıp Galio'ya bağlamak bir tık daha mantıklı olabilirdi ha. Vallahi bir tık daha mantıklı olabilirmiş. Jayce yok orada, fight yapmayın. Aa bu kim? Tamam.
Double kill. An ally has been slain.
Güzel. Ben gelmiyorum ona.
Killing spree.
Bravo. Kimi kovalıyor onlar? Neye T P attı? Şöyle biraz bir şeyler almak lazım da. Vallahi iyi farmlıyoruz ha. Leveli geri toparladık şu an. Böyle bir kule daha alsanız. Bir tane fight'a bakar ha. Vallahi bir fight'a bakar. Ölmeyin yeter. Sakın ölmeyin ama. Harbi ölme. Ölürseniz oyun bitti. Sadece kaçın abi. Kaç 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 kaç. Öldü mü? Değil mi? Öldünüz. Geberteyim sizi ya. <coughs> Sen niye gittin öldün Rel? Sen niye gidip ölüyorsun kanka ya?
Ally has been slain.
Ya salak mısınız nesiniz amına? Ya sen niye gittin öldün anladın mı? Adam gitti durduk yere öldü ya. Wave'leri pushlayın da oyun bitmesin G C. Ya sen niye durduk yere öl öldünüz yani anladın mı? Oo kaç. Biz de öldük herhalde. Oğlum ölmüyor lan benim çar. Ayıp mısın?
Shut down.
Kong ama kendini oyuncu sandı bir anda.
Your inhibitor has been destroyed.
Oyun. Trash Faker ya.
Ally has been slain.
Make sure to dokuz x M Wukong.
Has been destroyed. An ally has been slain.
Make sure dokuz x. Benim çar, çar zaten açıldı da. Bir tane bir tane adam yani ya tam kazanacağız oyunu işte. Lavuğun sıçası tuttu anlık. O oldu yani. Ya Wukong'un tipe bak ya. Koydum aptalı ya. Int feeding'den bu raporu hak etti bu arada buna da. Buna da. Şarkı da tam hüzünlü lose'un üstüne iyi kaydı ama değil mi? Allah takım bayık ki ne bayıktı ya. Harbi bayıktı ki ne bayıktı ya. Wukong daha büyük çocuğuydu.